Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Terra Classic Coin'ine bakacağız. Terra Classic Coin için sizlere birkaç haberim var. Hem doğrulayıcıların oyları ile ilgili hem de e, fiyatla ilgili birkaç haberim var. E, videoya geçmeden önce lütfen videoyu sonuna kadar izleyip beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda isterseniz videonun sonundaki N F T'ye de katılabilirsiniz. Videomuza geçelim. Şu anda e, görebileceğiniz üzere hacim yüzde on üçlük daha bir düşüş yaşamış durumda. Uzun zamandır hacim, e, sürekli bir düşüş içerisinde. elli altı milyon dolara kadar düşmüş durumda hacim. E, daha üç dört gün öncesine kadar bu sayı yüz beş milyon dolardı arkadaşlar. Neredeyse yarı yarıya bir hacim düşüklüğü söz konusu. Aynı zamanda market değeri de yine yüzde iki buçukluk bir düşüş yaşamış arkadaşlar Terra Classic Coin için. E, şuradan grafiğimize bakalım. Grafikte ne durumdayız? Grafikte şu anda bir daralan üçgen gözüküyor arkadaşlar. Ee, bunun çalışması durumunda en azından on seviyelerine bir test gelebilir gibi duruyor. E, fakat şu anda tabii ki buradan bir tepki görüp şu seviyeyi kırabilmesi lazım. doksan yedi doksan beş seviyelerini kırabilmesi lazım ki kırılamayacak da bir, e, durumu yok gibi duruyor. E, çünkü R S I de şu anda aşağı durumlarda, aşağı seviyelerde. Şu anda, e, kırk üç seviyelerinde güzel bir pumpla beraber ben yükselişin gelebileceğini düşünüyorum. dört saatliğe bakalım. dört saatlikte şu anda birazcık durum sıkıntı. E, çünkü R S I aşağı, yukarıdan aşağı yönlü bir hareket içerisinde. Bunun devam etmesi durumunda, e, belki düşüş gelebilir. Bu yüzden daralan üçgen aşağı yönlü bir kırılım olabilir gibi duruyor. En azından dört saatlik için arkadaşlar. E, yine aynı şekilde de e, günlükte sıkıntılı, bu günlükte çalışmadı. E, şu anda tekrardan bir saatliğimize gelelim. Saatlikte dediğim gibi arkadaşlar şu anda doksan yedi doksan beş seviyelerinin kırılımını bekliyoruz. Yani doksan sekiz diyebiliriz. doksan sekiz seviyelerinin, e, kırılmasını bekliyoruz. Bununla beraber, e, eğer yukarı yönlü bir hareket olursa, yani bu şekilde bir hareket olması durumunda yükseliş tekrardan devam edecektir. Böyle, e, kademeli bir şekilde yükseliş gelecektir diye düşünüyorum. Sonrasında da on iki yüz seviyelerine tekrardan test gelecek. E, sanırım birkaç videoda daha söyledim. E, on iki yüz seviyesi şu anda en önemli direnç noktası olmuş durumda. Şurada görebileceğiniz üzere, e, buralarda hiçbir türlü kırılamamış durumda arkadaşlar. E, yine burada da aynı şekilde, e, on iki yüz şu anda gerçekten en ciddi, e, dirençlerden birisi. Bu yüzden olabildiğince hızlı bir şekilde on iki yüz seviyesinin üzerinde gün kapanışı yapabilmemiz lazım arkadaşlar. Lunc için, yükseliş için. E, peki Şu anda grafik okumak ne kadar mantıklı? Açıkçası hiç mantıklı değil. Çünkü e, oylama var bildiğiniz gibi. Bu oylamanın sonucuna göre LUNC Coin'in geleceği belirlenecek. Eğer hayır oylaması gel gelmesi durumunda ben büyük düşüşlere e, kapı açılacağını düşünüyorum açıkçası. Şu anda bir tane haberim var. Birincisi bir, e, bir Node Validator isimli bir community var. E, bu community evet oy verdiklerini açıkladı. E, LUNC Coin için. Bizim için tabii ki olumlu bir haber bu. E, sonrasında da yine şurada son durumdaki oylama durumuna bakalım. Son durum bu arkadaşlar. yüzde altmış nokta altmış dörtlük evet, yüzde otuz nokta yirmi üçlük çekimser, yüzde sekiz nokta altmış ikilik hayır ve yüzde sıfır nokta ellilik de bir e, hayır, veto ederek hayır oyu var. E, oylama yüz otuz sekiz milyonluk bir katılım oldu şimdiye kadar. E, oylamanın bitmesine de üç gün kaldı arkadaşlar. üç gün için e, bizlere şu anda yüzde altılık bir artış gerekiyor. E, peki gelir mi? Gelebilir. Çünkü e, kalan kalan miktar şu anda yüz altmış milyon oy kadar bir miktar var. E, yani yarısının oy kullanması durumunda bunların da yine dörtte birlik bir kısmı evet oyu verirse ben en azından e, yüzde altmış altı seviyesine gelebileceğimizi düşünüyorum ki umarım bu e, yaşanır. Çünkü LUNC tarafında LUNC e, yöneticilerinden bir tanesi e, yine Binance C E O'su C Z bildiğiniz gibi onun yorumlarının altına işte insanlarla dalga geçer gibi e, Burn LUNC yazmaya başladı. İşte dalga geçiyorlar artık. Yani Luna yakın, LUNC yakın e, tarzında e, dalga geçmelere başladılar. İnsanların umutlarıyla, ümitleriyle, paralarıyla e, alay etmeye başladılar. Bu yüzden bu oylama şu anda gerçekten en önemli konulardan e, birinci sırada hatta. E, o yüzden şu anda sadece bekleyeceğimiz şey bu oylamanın sonucu arkadaşlar. Bu oylamada evet gelirse Do Kwon'un, Do Kwon'un e, bunu veto etme hakkı var mı? Öyle bir durum şu anda söz konusu değil. E, fakat yapabilir mi? Yapabilir. E, çünkü bildiğiniz gibi ortağı da Daniel Shin şu anda e, hem aranıyor hem davalık olmuş durumda Güney Kore e, hükümeti tarafından. Bu yüzden olası bir e, hayır gelmesi durumunda paralarımızın çalındığına e, emin olabiliriz arkadaşlar. Çünkü e, Do Kwon bunu eğer kabul etmezse e, amacı art niyetten başka bir şey değil gibi duruyor. Durumlar bu şekilde arkadaşlar şu anda. E, tekrardan söyleyeyim, hacim uzun süreden beri düşüşe devam ediyor. İnsanlar yavaş yavaş paralarını artık çekmeye başlamış durumda. E, grafikte de durumumuz bu şekilde. Şu anda önemli seviyemiz olan doksan sekiz seviyesinin kırılmasını bekliyoruz. Yukarı yönlü bir hareket bekliyoruz. Eğer şu anda doksan yedi on yedi, e, doksan altı seviyelerine bir hareket gelirse, bu üçgenin dışına çıkılırsa e, düşüş devam edebilir gibi duruyor. doksan üç seviyesine kadar önemli bir direncimiz, desteğimiz yok arkadaşlar. E, son olarak bir de e, OneNote isimli bir topluluk LUNC için evet oyu kullandıklarını söyledi. Oylamada da şu anda yüz altmış milyona yakın bir oy kalmış durumda ve yüzde altmış nokta altmış dört evet oyundayız arkadaşlar. Ee, eğer oylarınızı kullanmadıysanız Terra Station isimli Android uygulamasından veya iOS uygulamasından oy verebilirsiniz. Yapmanız gerekenler e, ayarlar seçeneğine girip ağınızı klasik olarak değiştirmek. Daha sonrasında da e, yine ayarlar sekmesinden Governance isimli e, seçenek var. Oradan tıklayarak oylamayı seçebilirsiniz arkadaşlar. Video bu şekildeydi. Umarım video işinize yaramıştır. Video işinize yaradıysa, video hoşunuza gittiyse lütfen beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar. Yine sizlerin karşısına bir hediye videosuyla çıkacağız. Ee, bundan sonra her videomuzda, eksiksiz her videomuzda beş dolar değerinde N F T dağıtacağız arkadaşlar. Bunu kazanmak için, e, çok bir şey yazmanıza gerek yok. Videoyu sonuna kadar izleyip, e, like atıp bir de yoruma bu videoyu sonuna kadar izlediğinizi belirtirseniz, e, buna siz de, e, biz de karşılık olaraktan bu N F T'lerden hediye etmeyi düşünüyoruz. E, bu N F T'lerden inşallah birinize, e, hediye edeceğiz. İnşallah, e, böyle bir, e, isteğimiz var arkadaşlar. Bu N F T'den her videoda bir kişiye hediye edeceğiz. Bu N F T'leri de sizlere şu şekilde atacağız. MetaMask'inize geleceksiniz, kurduğunuz MetaMask. Buradaki kodu, şuradaki kodu kopyalayıp videonun altına yazarsanız sizlere bu N F T'lerden hediye edeceğiz arkadaşlar. Ve şimdi, eee, böyle gösterdikten sonra sizlere videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Bu açıklama videosu her videoda olacaktır. Eee, sonraki videolarda burayı izlemek istemeyen arkadaşlar geçebilir. Destek olmak isteyen arkadaşlar burayı izlerse bizleri sevindirir arkadaşlar. Videoya geçiyoruz.